Hepinize merhaba canlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben Teneke. Bu videoda efsane bol fight'lı, bol eğlenceli, bol rotasyonlu Fatih Ligi bir rank maçıyla karşınızdayız. Üçüncü şahıs. Fatih Ligi deyince aklınıza B Ş N gelebilir. Şundan dolayı. <laughs> Evet arkadaşlar, bu sezon biraz bokunu çıkardık. B Ş N'de hani ayna modu olmadan, ayna modsuz bir şekilde ekiple beraber sekiz buçuk K D'de ilk yirmiye girdik. yirmiden sonra Ü Ş N'de full rush yaparak son böyle beş yüz beş yüz altı yüz puan biraz ciddiye alarak Ü Ş N'de de ayna modla beraber on dört K D'de Fatih'imizi olduk arkadaşlar. Cidden hani K D, şöyle söyleyeyim size, ilk yüzü tek tek kontrol edin, tek tek kontrol edin. on dört K D'de birisini bulamayacaksınız. Hani ilk, ilk yüzü kontrol edin. Zaten ilk yirmi puanları çok yüksek olduğu için hani leş, leş puanından daha az alacakları için o puan, o K D'de hayatta bulamazsınız. Maksimum altı sekiz falandır. <clears throat> B Ş N'de yüz yirmi iki maç. Toplamda üç yüz elli maçta hem B Ş N'de hem Ü Ş N'de Fatih'imiz hala sezon sonuna kadar Fatih. Bildiğiniz üzere ayna modu gitti. Ayna modu gittiğinden bu yana yani çoğu insan üzülecek. Ama bize pek koyacağını zannetmiyorum. Çünkü şöyle göstereyim. Nerede o? Yani çok fazla koyacağını zannetmiyorum. Bunlar da Fatih Ligi'ndeki hepsi Ü Ş N, Ü Ş N, B Ş N, Ü Ş N, Ü Ş N, Ü Ş N, Ü Ş N. Bunların hepsi sekiz K D, yedi K D. Yani yine, yine minimum yedi K D'mizi, sekiz K D'mizi yapacağız diye düşünüyorum ben önümüzdeki sezon. Önümüzdeki sezon ilk yüze de kasarım diye düşünüyorum. Bakalım şimdi arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar videoya başlamadan önce ve videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız da hoşuma gider. Ne tarz videolar çekeyim, anı bayrak troll falan diye düşünüyorum da artık rank videoları da gelecek. Evet, çok fazla daha kelime türetmeden öpüyorum sizleri. Hadi iyi seyirler.
Ses var yanımda. Bot galiba ama bilmiyorum.
Geldim.
Burada.
Watch out! Watch out!
Var mı hala?
Evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Bot bot.
Bilmiyorum.
Marked a location.
Evin içinde yaşa.
Marked a location.
Bence abi şuraya atlayan adam var.
Çatıda ya.
Kadir gel.
Kalın kalın.
Kalkan attım da tutmadı.
Bekle.
Adam da açıyor kanka.
Aldım bombaya.
Helal ikisi de patladı.
İkisi patlamadı. Bir, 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 bir tane patladı.
Bak helal.
Tamam bombaya öldürdüm.
Ha, helal olsun.
Gelip canı az, canı bir.
Ben cam toparlayacağım.
Ne?
Yarım şu an canı. Aldım.
Kilitliyorum. Kilitleyemedim. Bir tane de ölmesi lazım. Abi arkamda.
Şurada bir var.
Can az abi.
Öleceğim, öleceğim. Ah be.
Abi şu.
Bir can var.
İkinci canı bir kaldım. Helalsin.
Abi direkt can toparla.
Arka taraftaydı. Oğlum vuruyordum lan az kalsın. Aa vurdu mu? Neyse verdi. Canı bir kaldı. Saldım onu.
Bu şeysin can az.
Burada. Nasıl atıyor? Full oğlum.
Can az abi. Abi önde.
Araca bakacağım, araba var mı diye. Önce bir araç bulalım da.
Abi burada bir tanesinin canını azalttım arkada.
Marked a location.
Burada.
Marked a location.
Bir tane vursan ölecek. Vur bir tane ölecek abi. Abi bana
Dolu tarafa dolu gitme oraya.
Yedi mi kaldı? Yukarıda mı? Dört para var. İsteyene atarım. Kim istiyor? Abi dört varmış ya. Ya burası.
Hayır.
Benzinler bassanıza. Bende yok.
Mutlu sen aldın hep.
Ben Mustafa bastım.
Marked a location.
Beklerim.
Eren gitmiş hile açmış gelmiş.
Dur oynuyorum. Bekle orada Mustafa.
At abi bomba.
Kim var mı?
Direkt koy sen.
Tamam peki ben
Ya iyi ki. Abi sen
Bomba atacağım.
diğer ilk, şu ilk kalkan arasında bir tanesi.
Marked a location.
Bomba atıyorum Mustafa bekle.
İç içe. Bir tane daha var.
Burada lan.
Marked a location.
Abi bayılma. Mustafa sen direkt Berk abiyle oyna.
Amına. Sana bir artı yirmi beş yer.
Vuralım mı?
Tamam. Karakol dolu olabilir. Lan ne mantarı?
Ya balya işte ya.
Ha. Abi. Nereye kalkan yer şimdi? Önümü.
Watch out!
Diyorlar motorla. Bacağı uzun.
Tamam.
Bacağı attım motora.
Araba. Abi üç tane body'si var.
Cam basıyordum.
Location.
Karakoldan bir baygın var abi, orası ölecek.
Orospu çocuğu. Buraya çukura girdim. Yatıyormuş burada.
Bekle dur.
Burayı tutuyordum. Bura bekliyordum. Kalkanla da
Kalkanım yok benim. Vallahi kalkanım yok.
Abi ağaç baygın.
Helal. Helal.
Abi
Burada
Marked a location.
önümüzdeki var ya direkt.
baygın.
Direkt önümüzdeki baydım şurayı.
Marked a location.
Şuradaki ağacı baydım.
Kalkanlı diyelim.
Aldım.
Watch out!
Ananı sikim, bomba yedim. Kadir bomba attı Kadir.
Dur. Eren neredesin?
son bir.
Gel gel. Bak bak.
Abi kalkan tamam şu an tepede. Tepeye kalkan atmıyor. Bence bekliyorum.
Bir kişi abi zaten.
Olsun Eren. Abi solda.
Ben
Abi alın dışı. Abi burada.
alan ölecek abi.
Alana kaldı kendini abi. Helal.
Evet. Kadir helalle arabada iyi baygın yaptı ha. Aga be, olan Musti oldu. Hmm.
bin hasar dört beş iki.
Abi gibi sprey atıyorum.